Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Kardeşlerim, bu gece Ramazan'ın 21. gecesi. Yani Kadir Gecesi olma ihtimali olan gecelerden bir tanesinin içerisindeyiz. Normalde bu teravih arasında yapmış olduğumuz konuşmada genellikle ahiretle alakalı konuşuyorduk. Ahiret hayatıyla ilgili konuşuyorduk. Fakat dün itikafın ilk günü olması hasebiyle itikaftan konuştuk. Bugün de inşallah Kadir Gecesi ile ilgili konuşacağım. Ta ki önümüzdeki 7-8 gün içerisinde Kadir Gecesi'ni ararken nelere dikkat etmeliyiz, Kadir Gecesi nedir ve benzeri bir takım bilgilere sahip olalım diye. Öncelikle kardeşlerim, Kadir Gecesi ile ilgili konuşmadan önce Kadir Gecesi'nin İslam'daki yeri nedir? Veya Kadir Gecesi Müslümanların yanında niye bu kadar önemlidir? İsterseniz önce onunla ilgili biraz konuşalım. Biliyorsunuz Allah Azze ve Celle Kadir Gecesi'nin ne olduğunu Müslümanlara anlatmak için bu konuyla ilgili kamil bir sure indirmiştir. Yani Kadir suresi dediğimiz Kadir Gecesi'ni bize anlatan kamil bir sure indirmiştir. Ve bu surede Allah Azze ve Celle Kadir Gecesi'nin ne olduğunu bize öğretiyor. Diyor ki: İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Biz o Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Yani bir nevi Allah Azze ve Celle bize şunu söylüyor kardeşlerim. Benim yanımda en değerli olan şey benim kitabımdır. Kıyamet gününe kadar semadan yeryüzüne indirilmiş olan Allah'ın ipidir. Zaten Kur'an'a hablullah diyoruz. Yani Allah'ın semadan yeryüzüne sarkıtmış olduğu ipidir diyoruz. Ben benim yanımdaki bu en değerli kitabı Kadir Gecesi'nde indirdim. Demek ki Kadir Gecesi de Allah'ın yanında gecelerden en hayırlı gece olduğu için Allah en hayırlı şeyi o gecede indirmiştir. Sonra Peygamberimize diyor ki وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ. Sen Kadir Gecesi'nin ne olduğunu nereden bileceksin? Leyletul Kadri hayrun min elfi şehr. Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır. Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır. Yani dünkü dersimizde de kısmen değinmiştim kardeşlerim. Düşünün, bir adam 1000 ay boyunca Allah'a ibadet ediyor. Gündüzleri oruçlu geçiriyor. Geceleri kıyamda geçiriyor. Allah sizi Kadir Gecesi'ne muvaffak kılarsa siz o muvaffak olduğunuz bir geceyle 1000 ay Allah'a ibadet eden insanla aynı seviyeye gelmiş oluyorsunuz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifte diyor ki, şüphesiz ki size Ramazan geldi.
Onda öyle bir gece vardır ki o gece 1000 aydan daha hayırlıdır. Kim onun hayrından mahrum olursa hayrın hepsinden mahrum olmuştur ve ancak ondan mahrum olanlar mahrum olurlar diyor. Yani düşünün, Allah Azze ve Celle seneye bir hediye yerleştirmiş ve bazı insanlar bu senenin hediyesinden mahrum kalıyorlar. Demek ki gerçekten bu insanların Allah katında bir değeri yok ki veya Allah katında bütün değerlerini yitirmişler ki Allah Azze ve Celle onları bundan mahrum etmiştir. Onun için kardeşlerim, Kadir Gecesi'ne muvaffakat etmemek, yani bu sene kaçırdık denecek bir şey değildir. Allah'ın insanı hayırdan mahrum bırakmayı dilediğini gösterir. Sonra Allah Azze ve Celle diyor ki: "Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emr." O gün melekler ve ruh, yani Cibril, meleklerin içerisinden Cibril o gün yeryüzüne inerler. Seleften bazıları bu ayet-i kerimeyi tefsir ederken diyorlar ki Kadir gecesinde yeryüzünde adım atacak hiçbir yer kalmaz. Yeryüzünün her bir karışını ve her bir parçasını Allah'a kulluk eden, Allah'a secde eden melekler doldururlar. Yani o gece en fazla yeryüzüne meleklerin indiği, bereketin inmiş olduğu gece Kadir Gecesi'dir. En önemli mesele ise kardeşlerim, Allah Azze ve Celle diyor ki selamun hiye hatta matla'il fecr. O fecir doğuncaya kadar selamdır. Kadir Gecesi selamdır. İslam'da selam ne için kullanılır? İslam'da selam kötülükten arınmış olan her şey için kullanılır. Mesela biraz önce kardeş bize teravihi kıldırırken Ahzab suresinden bir ayet okudu. Tahiyyetuhum yevme yelkavnehu selam. Allah'la karşılaştıkları gün onların selamlanma şekli esselam cümlesidir diyor Allah Azze ve Celle. Yani Allah kullarını selam diye karşılayacak. Müminler canlarını verirken geçen derslerimizde söylemiştik. اَلَّذ۪ينَ تَتَوَفَّاهُمُ الْمَلَائِكَةُ طَيِّب۪ينَ يَقُولُونَ سَلَامٌ عَلَيْكُمْ طِبْتُمْ. O melekler müminlerin canlarını aldıkları zaman onlara selamun aleyküm derler. Onların ruhlarını selam ile karşılarlar. Allah Azze ve Celle cenneti selam diye isimlendiriyor. Vallahu yed'u ila daris selam. Allah sizi selamet yurduna, yani azabın olmadığı, hüznün olmadığı, korkunun olmadığı yurda Allah Azze ve Celle sizi davet eder diyor. Doğal olarak kardeşlerim, Kadir Gecesi'ne muvaffakat eden bir insan Allah Azze ve Celle onu korktuğu her şeyden selamette kılmıştır. Neden korkuyorsun? Günahlarının etkisinden mi korkuyorsun? Allah seni selamette kılmıştır. Allah'ın sana azap edip seni cezalandırmasından mı korkuyorsun? Kadir Gecesi'ne muvaffakat edersen Allah Azze ve Celle seni selamette kılmıştır. Yeter ki Allah seni o geceye muvaffak kılsın. Ondan dolayı Rabbimiz diyor ki selamun hiye hatta matla'il fecr. Başka bir ayet-i kerimede Allah Kadir Gecesi'ni anlatırken kardeşler diyor ki inna enzelnahu fi leyletin mübareke.
Biz o Kur'an'ı mübarek olan bir gecede indirdik. Onda yapılan ameller bereketlidir. Onda yapılan dualar bereketlidir. Onda Allah'a sunulan dualar bereketlidir. Yani o gecede ne yaparsanız yapın, Allah Azze ve Celle o geceyi bereketli kıldığı gibi o gecenin içerisinde yapılan bütün amelleri de bereketli kılmıştır. Ve bir de Peygamberimizden dinleyelim sallallahu aleyhi ve sellem. Muttefakun aleyh bir hadiste diyor ki: "Men kâme leyletel kadri imanen ve ihtisaben gufira lehu ma taqaddeme min zenbi." Kadir gecesini iman ederek, yani Allah'ın varlığına, birliğine, bu geceyi meşru kıldığına iman ederek, vahtisaben ve ecrini de Allah'tan bekleyerekten. Yani mesela kıyamda duruyoruz bu gece, ihtisap yapıyoruz. Allah'ım diyoruz, bu kıyamımdan murad ettiğim tek şey senden ecir almaktır. Başka hiçbir şey murad etmiyorum. Allah Azze ve Celle'den ecir bekliyoruz. Bu şekilde Kadir Gecesini kıyamda geçirenlerin غُفِرَ لَهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِهِ. Onun geçmiş olan bütün günahlarını Allah Azze ve Celle affeder diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Öyleyse kardeşler, şu an bizim önümüzde bir fırsat var. Yani bu Ramazan'ın son 10 gününde bizim önümüzde bir fırsat var. Allah Azze ve Celle bizi bu fırsat demiş olduğumuz geceye muvaffak kılarsa geçmişle ilgili yaşanan bütün kötülükleri unutun. Allah Azze ve Celle'nin garantisi altındadır, affedecek. Gelecekle alakalı da bütün hayrı ve bereketi bekleyin. Çünkü Allah Azze ve Celle bu geceyi ve bu gecede yapılan amelleri bereketli kılmıştır. Bu geceye niye Kadir Gecesi denmiştir? Leyletul Kadir denmesindeki hikmet nedir kardeşlerim? Bakın şimdi Kadir Gecesi'nin şerefini anlamak istiyorsanız alimlerin onun niye Kadir Gecesi diye isimlendirildiğindeki ihtilafına bakın. Hani biz diyoruz ya, İslam'daki en yüce mertebelerden biri şehadettir. Şehadetin fazlına dair hiçbir hadis veya ayet gelmeseydi bile alimler şehit niye şehit diye isimlendirmiş, oradaki tartışmaya bile baksan şehadetin ne kadar büyük bir mesele olduğunu anlıyorsun. Kadir Gecesi de böyle. Şu saydığım naslardan hiçbiri olmasaydı bile kardeşler, ulemanın bu konudaki ihtilafı bile yeter. Bir grup alim demiş ki Kadir Gecesi kadir ve kıymet kelimesinden gelir. Çünkü o gece Allah'ın yanında o kadar kıymetlidir ki Allah Azze ve Celle bu geceye kıymet anlamında, değer anlamında Kadir Gecesi denmiştir. Ve aynı zamanda demişlerdir, en değersiz insanlar bile bu gecede iman ederek ve ecrini Allah'tan bekleyerek bu geceye muvaffakat ederlerse Allah Azze ve Celle'nin katında değerleri artar, değerleri yücelir. Bundan dolayı Kadir Gecesi denmiştir. Bir başka grup alim demiştir ki kardeşlerim, bugüne Kadir Gecesi denmesinin sebebi darlık anlamındadır. Kadir kelimesi Arap lügatında darlık anlamına geliyor. Neyin darlığından peki buna Kadir Gecesi denmiş? Demişler Allah yeryüzünü öyle bir meleklerle doldurur ki yeryüzünde adım atacak yer kalmaz. İğne atsan yere düşmez. Bizim deyimlerimizde olduğu gibi yeryüzü o hale gelir. Melekler yeryüzünü daralttıklarından dolayı, doldurduklarından dolayı Allah Azze ve Celle bu geceye darlık anlamında Kadir Gecesi denmiştir.
Bir başka grup alim demiştir ki Kadir Gecesi bütün kaderin o gecede dağıtıldığı gece olduğundan dolayı kader anlamında Kadir Gecesi denmiştir. Ki Allah azze ve celle ayet-i kerimede diyor: "Fiha yufraku kullu emrin hakim." Hikmetli olan her iş o gecede, yani Kadir Gecesi'nde dağıtılır. Eserlerde varit olduğu üzere bu gece Allah azze ve celle levh-i mahfuzdan insanların bir senelik kaderlerini meleklerin ellerine verir ve her görevli olan melek de o bir sene içerisinde ne yapacağını eline verilmiş olan levhalardan bir senelik vazifesini alır. Peki kardeşlerim, Kadir Gecesi ne zamandır? Bu gecenin zamanı nedir? Bu gecenin ne zaman olduğuna dair sadece Hafız İbni Hacer Fethül Bari'de 40'tan fazla görüş zikretmiştir. Yani Allahu alem 46 tane farklı görüş zikrediyor. Kadir Gecesi ne zamandır? Tabi bunların birçoğu delile dayalı görüşler değildir. Onun için ben bir kenara koyacağım. Sadece hadislerle varit olmuş olanları söyleyeceğim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahabeye diyor ki, yani daha önce şöyle söyleyeyim, biz öncelikle şundan kesin eminiz. Kadir Gecesi Ramazan ayındadır. Niye kardeşlerim? Çünkü Allah azze ve celle Kadir suresinde diyor ki inna enzelnahu fi leyletil kadir. Biz Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Bakara suresinde diyor ki şehru ramazanellezî unzile fihil Kur'an. O Ramazan ayı ki Allah Kur'an'ı onda indirmiştir. Demek ki Kadir Gecesi Kur'an'ın indirilmiş olduğu o gece Ramazan ayındadır. Ramazan'ın dışında bir yerde değildir. Peki Ramazan'ın neresindedir? En kuvvetli olan görüşlerden bir tanesi Ramazan'ın son 10 günündedir. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahabeye diyor ki "Taharravil leyletil kadra fi aşril evâhira min Ramazan." Kadir Gecesini Ramazan'ın son 10 gecesi içerisinde arayınız. Burada kardeşlerim arayınız ifadesine dikkat edin. Yani Kadir Gecesi gelip sizi bulmaz. Sizin Kadir Gecesi'ni bulmak için bir çaba sarf etmeniz lazım. Sizin geceleri ihya etmeniz lazım. Sizin ellerinizi kaldırıp Allah'ım beni bu geceye muvaffak kıl demeniz lazım. Yoksa hiç kimse çabalamadan Kadir Gecesi gelmez, onu bulmaz. Onun için Peygamber diyor ki Kadir Gecesi'ni araştırın. Kadir Gecesi'ni bulmaya çalışın. Peki bu 10 gün içerisinde en fazla hangi günlerde olması muhtemeldir? Tekli günlerde. Yani bugün de olduğu gibi 21, 23, 25, 27 ve 29. gece Kadir Gecesi olma ihtimali çok yüksek gecelerdir. Çünkü Peygamberimiz hadis-i şerifte diyor ki İltemisuha fil vitri fil aşril evâhiri min Ramazan. O Kadir Gecesi'ni son 10 günün tekli gecelerinde arayınız. Fe in da'ufa ahadukum, sizden biri son 10 gecenin hepsini ihya etmeye güç yetirmezse فَلَا يُغْلَبَنَّ عَلَى السَّبْعِ الْبَوَاقِ. Kalan 7 gün ona galebe çalmasın. Yani 10 günü hepsini ihya edemiyorsanız bari son 7 günü ihya edin diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Hatta Abdullah İbni Ömer İmam Buhari'nin rivayet ettiği bir hadiste diyor ki Sahabeler Allah Resulü'nün yanına geldiler. O dedi ki ey Allah'ın Resulü, ben rüya gördüm. Kadir gecesi son 7 gecededir. Biri daha geldi aynısını söyledi. Biri daha, biri daha, biri daha. Peygamberimiz en son dedi ki ben zannediyorum ki sizin bu rüyalarınız Allah tarafından denk getirilmiştir. Yani her birinizin, her bir Müslümanın aynı rüyayı görmesi demek ki Allah bu rüyayı denk getirmiştir. Onu Ramazan'ın son 7 gecesinde arayın dedi sallallahu aleyhi ve sellem. Ve kardeşlerim, bu son 7 gece içerisinde de yani galibuzzan en fazla zannımızın olduğu 27. gece olmasıdır. Niye? Çünkü İmam Müslim rivayet ediyor. Ubey ibn Ka'b'ın yanına geldiler. Dediler ki ey Ubey, İbn Mesud diyor ki bütün seneyi ayakta geçiren adam Kadir gecesine ulaşır. Yani İbn Mesud'a göre Kadir gecesine ulaşmak istiyorsan öyle Ramazan'ın son 10 günü olmaz. Bütün seneyi ayakta geçireceksin. Ubey ibn Ka'b diyor ki hayır. Vallahi o Kadir gecesi Ramazan'dadır. Ben yemin ediyorum ve yeminimde inşallah da demiyorum. Yani o kadar kendimden eminim ki inşallah da demiyorum. Kadir gecesi Ramazan'dadır. Hatta ben onun hangi gün olduğunu da biliyorum. O Peygamberimizin bize kıyamda geçirmemizi emretmiş olduğu 27. gecedir diyor Ubey ibn Ka'b. Abdullah İbni Abbas'a soruyorlar. Ey İbni Abbas diyorlar, Hazreti Ömer soruyor radıyallahu anh. Kadir gecesi ne zamandır? Abdullah İbni Abbas da aynısını söylüyor. Kadir gecesi 27. gecedir diyor. Yani seleften büyük bir çoğunluk Kadir gecesini 27. gece olduğuna itikad etmişler. Peki biz ne yapacağız kardeşlerim? Biz Peygamberimizin emrettiği gibi yapacağız. Son 10 günün içerisinde özellikle tekli gecelere, özellikle son 7 günün içerisindeki tekli gecelere ve özellikle de 27. gecede elimizden geldiği kadar bütün çabamızla Kadir gecesini aramaya gayret göstereceğiz. Ta ki umulur ki Allah Azze ve Celle bizi bu hayra muvaffak kılsın. Ve kardeşlerim, racih olan Kadir gecesi sürekli gün değiştirir. Yani Ramazan'ın son 10 gününde sabit değildir. Hani bazen 21'indedir, bazen 23'ünde, bazen 25'inde. Niye? Ta ki sadık olan insanlarla sadık olmayanlar birbirlerinden ayrılsınlar. Şimdi düşünün, Allah Azze ve Celle deseydi ki Kadir Gecesi Ramazan'ın 30. gecesidir. Bu kadar basit. Yani Ramazan'ın 30. gecesinde nerede facir, fasık, yalancı varsa hepsi o geceyi kıyamda geçirip o gecenin hayrına erişmeyi isteyeceklerdi. Fakat Allah Azze ve Celle onu son gün içerisinde dağıtaraktan istedi ki müminlerden gerçekten Allah'ı ve ahiret gününü umanlarla bu konuda hassas olmayanlar birbirlerinden ayrılsınlar. Rabbimden temennim bizleri inşallah bu konuda hassas olan ve Kadir Gecesi'ne de muvaffak olan kullarından eylesin. Allahümme amin. Kardeşlerim, bir gecenin Kadir Gecesi olup olmadığına dair şeriatta varit olan bir takım alametler vardır. Aslında ben halkın konuştuğu fakat yanlış bildikleri bir şeyi düzeltmek istiyordum. Yanlışı düzeltirken önce doğrusunu söyleyelim, ondan sonra yanlışı düzeltelim. İmam Müslim sahihinde Ubey ibn Ka'b'dan rivayet ediyor. Biraz önce zaten rivayeti söyledim. Ubey ibn Ka'b diyor ki işte ben biliyorum o Ramazan'dadır, 27. gecesindedir. Sonra diyor ki peygamber dedi ki Kadir gecesinin sabahında güneş parıltısız olur. İmam Müslim'de geçiyor bu. La şu'a leha. Yani güneş doğar. Güneş ilk doğduğunda böyle etrafında ışıktan bir hale vardır. Böyle ışıltılar vardır. Kadir gecesinin sabahında sanki bir top gibidir güneş. Yani bir lamba gibidir. Fakat etrafına saçmış olduğu o şeyler yoktur. İbn-i Huzeyme'nin sahihinde rivayet ettiğine göre Peygamberimiz diyor Leyletul Kadri leyletun talika. Kadir gecesi aydınlık bir gecedir. Yani gecedir fakat gecenin içerisinde böyle bir aydınlık vardır. La harratun ve la baride. Ne çok soğuktur ne de çok sıcaktır. Yani Kadir gecesi bu ikisinin ortasındadır. Başka bir hadiste Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Kadir gecesi için diyor ki Kadir gecesi ne soğuktur ne sıcaktır ve o gece yıldız kaymaz. Yani o gece yıldız kayması görülmemiştir. De bunlar şer'i olaraktan varit olan alametler. Bir de tabi halkın kendi arasında konuştuğu bazı şeyler var. Mesela Kadir gecesinde köpekler avlamaz. Kadir gecesinde tuzlu sular tatlı suya dönüşür gibi. Kadir gecesinde yağmur yağmaz. Kadir gecesinde bütün hayvanların sesi kesilir gibi. Bunlar hakkında nas varit olmayan, sadece insanların artık nereden getirdiklerini de bilmiyoruz. Yani kendileri bir şekilde uydurmuşlar. Ama insanların arasında farklı inanışlar var farklı bölgelerde Kadir Gecesi ile alakalı. Bize düşen alametlerin peşinde koşmak değil, kardeşlerim, bize düşen son 10 gecede Kadir Gecesi'ni aramak için gecelerimizi ihya etmektir. Benim burada üç tane konu, yani üç tane dikkat çekmek istediğim mesele var Kadir Gecesi ile alakalı. Ondan sonra bitireceğim inşallah. Bunlardan birincisi kardeşlerim, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem İmam Müslim'in rivayet ettiği bir hadis-i şerifte diyor ki: "Yahduru şeytanu ahadakum inde kulli şeyin min şe'nihi." Şeytan sizin her işinizde mutlaka sizin yanınızda hazır olur. Hatta yahdurahu inde ta'ami. Hatta diyor siz yemek yediğiniz zaman bile şeytan sizi kendi nefsinizle baş başa bırakmaz. Şeytan gelir sizin yanınızda durur. Şeytan Müslümanın her işinde mutlaka Müslümanın yanı başında durur. Niye kardeşlerim? Ta ki Müslümanın yapmış olduğu ameli ifsad etmek için. Müslümanın o hayırdan faydalanmasının önünde engel teşkil etmek için. Şimdi düşünün, siz Kadir Gecesi'ne muvaffak olsanız belki Allah sizin bütün günahlarınızı affedecek. Şeytanın 20 yıldır, 30 yıldır yaptığı bütün yanlışlar, bütün projeyi yerle bir edeceksiniz. Belki Allah'a diyeceksiniz ki Rabbim senin rahmetinle senden yardım istiyorum. Benim nefsimi ıslah et. Rabbim benim nefsimin takvasını ver. Benim nefsimi arındır. Şüphesiz ki buna ehil olan sensin. Peygamberin yaptığı bu duayı yapacaksınız. Allah Azze ve Celle diyecek ki ben bu kulumu temizledim. Bundan sonra bu kuluma günah zarar vermez. Bedir ehline yapmadı mı Allah Azze ve Celle? Yani Bedir ehlini insanlar tekfir ettiğinde peygamber ne dedi? Allah Bedir ehlinin amellerine baktı. Ne yaparsanız yapın ben sizi affettim dedi. Sonuçta cennet de Allah'ındır, cehennem de Allah'ındır. İnsanlık Allah'ın mülküdür. Dilediğinin geçmiş günahlarını affeder, dilediğinin hem geçmiş hem gelecek günahlarını affeder. Mesele biter.
Belki sen bir dua edeceksin. Allah azze ve celle senin duanı kabul edecek. Sen kıyamete kadar işlemiş olduğun hiçbir günah sana zarar vermeyecek. Şeytan böyle bir şeyi ister mi kardeşlerim? Şeytan böyle bir şeyi istemez. Ondan dolayı şeytanın en iyi çalıştığı zaman son Ramazan'ın son 10 günüdür. Yani Müslümanı hayırdan alıkoymak ve o geceye onu muvaffakat ettirmemesi için. Peki biz ne yapacağız kardeşlerim? Bir, Ramazan'ın son 10 gününde sabahtan başlamak üzere şeytandan bizi koruyacak ne kadar esbab varsa hepsine dört elle yapışacağız. Şeytandan bizi koruyacak esbaplar. Şimdi bazı sebepler vardır. Onlara yapıştığında Allah diyor ki sen benim garantim altındasın. Şeytan sana zarar vermez. Mesela bu 10 gün içerisinde kardeşlerim hangi zikri ihmal ederseniz edin ama la ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir, bu zikri ihmal etmeyeceğiz. Peygamber diyor kim bunu her sabah 100 defa söylerse onun için 10 tane köle azat etmiş gibi olur. 100 tane sevap yazılır, 100 tane günah silinir ve Allah Azze ve Celle akşamlayıncaya kadar onu şeytandan koruma altına alır. Allah'ın garantisinden, Allah'ın korumasından daha büyük bir koruma var mıdır? Haşa ve kella. O zaman bu son 10 günde kardeşlerim sürekli bunu yapacağız. Evden mi çıkıyoruz? Bismillah, tevekkeltu alallah, la havle ve la kuvvete illa billah. Niye? Çünkü peygamber diyor böyle diyen birini öbür şeytan azdırmaya kalktığında şeytan ona der ki sen Allah tarafından korunma altına alınmış bir adama ne yapabilirsin ki? Allah onu koruması altına almıştır. Yani bizi şeytanın şerrinden muhafaza edecek dualara kardeşlerim dört elle yapışacağız. Bunları bırakmayacağız. İki, şeytanın bize vesvese olarak vermiş olduğu masiyetlerden kardeşlerim bu 10 gün içerisinde özellikle kaçacağız. Vallahi zor değildir. Yani şu 10 gün Allah'la sözleşelim. Diyelim ki ne olursa olsun bu 10 gün içerisinde günah işlemeyeceğim. Gözümü, kulağımı, dilimi, elimi, kalbimi, zihnimi hepsini muhafaza edeceğim. Ama bu 10 gün içerisinde Allah Azze ve Celle'ye söz verelim. Kardeşlerim, günahlar insana Allah'tan gelecek hayırlardan insanı mahrum eder. Bu bütün günahlar için geçerlidir. Fakat özellikle Kadir Gecesi'nde işlenen günahlar insanı Kadir Gecesi'nden mahrum eder. Bununla alakalı sahih hadis vardır. İmam Buhari, Ubade İbni Sabit'ten naklediyor. Bir gün Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme Allah Kadir Gecesi'ni bildiriyor. Diyor ki Kadir Gecesi Ramazan'ın şu günüdür. Peygamber de sahabenin arasına çıkıyor. Onlara Kadir Gecesi'ni bildirecek. O sırada iki tane Müslüman köşede tartışıyorlar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki inni haractu li uhbirakum bi leyletil kadri fetelaha fulanun ve fulanun ferufi'at.
Ben size Kadir Gecesi'ni haber vermek için evimden çıktım. O iki tane Müslüman tartıştığı için Allah Azze ve Celle onun bilgisini kaldırdı. Düşünün, tartışmak İslam ahlakına aykırı olan ve Allah'ın Müslümanlara haram kıldığı şeylerden bir tanesidir. İki tane Müslüman şurada tartışıp günah işledikleri zaman Allah bütün ümmeti Kadir Gecesi'ne muvaffak olmaktan mahrum ediyor. Bir de bu günahı bizim işlediğimizi düşünün kardeşlerim, bizi iyice mahrum eder. Onun için normalde günahları basit görmeyeceğiz kardeşler. Günahları basit görmeyeceğiz. Bu son 10 günde hiç hiç basit görmeyeceğiz. Niye? Çünkü kardeşlerim günahın küçüğü büyüğü olmaz. Sen zaten günahı küçümsediğin zaman en küçük günah bile Allah'ın katında büyük günaha dönüşür. Öyle mi? Çünkü senin üzerine farz olan şey nedir? Allah'ı tazim etmektir. Senin üzerine farz olan şey Rabbini yüceltmektir. Sen Allah'a isyan ettiğin zaman bundan bir şey olmaz dediğinde sen bir nevi diyorsun ki ben Allah'tan korkmuyorum. Allah bundan dolayı bana bir şey yapmaz. Sen günahı küçümsemiyorsun. Aslında sen o günaha bakan, o günahı gören, o günahtan haberdar olan, alemlerin Rabbi olan Allah'ı küçümsemiş oluyorsun. Ve bu da Allah'ın yanında en fazla buğz edilesi şeylerden bir tanesidir. Onun için günahları küçümsemeyeceğiz. Ama bu son 10 günde hiç hiç günahları küçümsemeyeceğiz. Bu ikinci meselemiz. Üçüncü meselemiz ne peki kardeşlerim? Üçüncü meselemiz Ayşe annemiz Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme geliyor. Diyor ki ey Allah'ın Resulü, ben bilsem ki bu gece Kadir Gecesidir. Ne yapmamı bana emredersin? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ona diyor ki de ki ey Ayşe, Allahümme inneke afuvun. Bir rivayette Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul afve fa'fu anni. Allah'ım sen affedicisin, sen kerimsin, cömertsin. Sen bağışlamayı seversin, affetmeyi seversin. Benim günahımı affet. Bu şekilde Allah azze ve celle'ye dua et diyor. Ve biz buradan anlıyoruz ki kardeşlerim, Kadir Gecesi'nin içerisindeki en önemli mesele Müslümanın Allah'ın affına mazhar olmasıdır. Eğer sen Allah'ın affına mazhar olmuşsan daha bitmiş, yani Kadir Gecesi'nden elde edeceğin bütün hayırları elde etmişsin demektir. Onun için bu son 10 gün dilimizi sürekli bu zikirle ıslak tutalım. Diyelim ki Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul afve fa'fu anni. Allah'ım sen affedicisin, sen cömertsin, bağışlamayı seversin, benim günahlarımı bağışla, benim günahlarımı affet. Allah Azze ve Celle'den temennim biz Müslümanları Ramazan'a muvaffak kıldığı gibi Kadir Gecesi'ne muvaffak kıldığı kullarından eylesin. Allah Azze ve Celle bizi El-Afu ve El-Kerim ismiyle bu gecede affeylesin. Allah dünyanın doğusunda ve batısında bulunan bütün Müslümanların bu gecede yapmış oldukları duaları kendi katından bir kabul ile kabul eylesin. Allah Azze ve Celle bizleri Ramazan'a muvaffak kıldığı gibi Ramazan'ın hayrı olan bağışlanmaya da muvaffak kılsın. Rabbim dünyanın doğusunda, batısında İslam için mücadele eden, tevhid sancağını yükselten, yeryüzünde Allah'ın şeriatı hakim olsun diye mücadele eden, cihad eden, davet yapan, ilmi çalışmada bulunan, dua eden, çoluk çocuğuyla bu işin içerisinde olan nerede bir Müslüman varsa Rabbim onun için Firdevs-ül Ala'yı yazsın. Allah Azze ve Celle Müslümanların ayaklarını sabit kılsın. Düşmanlarına karşı onların yanında yer alsın. Onların ellerinden tutsun. Onları kendi nefisleriyle ve günahlarıyla baş başa bırakmasın. Şüphesiz ki o buna kadir ve buna Mevla olandır. Bizleri burada taati ve hayır üzere bir araya topladığı gibi Firdevs-i Ala'da hamd sancağı altında bizleri bir arada toplasın. Allahümme amin ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.